Herkese merhabalar. Ben doktor öğretim üyesi Hakan Küçüksaraç. Beraber medya okuryazarlığı eğitimimize başlayacağız. Öncelikle temel konularımızı bir ele alalım. E, medya okuryazarlığı konusunu üç ana başlık üzerinden ele alacağız. Bunlar okuryazarlık, medya ve medya okuryazarlığı. Bu şekilde bölünmesinin sebebi ana konumuz olan medya okuryazarlığını konuşurken e, medyanın tam olarak ne anlam ifade ettiğini, özelliklerini, niteliğini anlayabilmek ve okuryazarlık kavramının da ayrıntılarını bilebilmek. Dolayısıyla bu iki konuyu geçtikten sonra ana konumuz olan medya okuryazarlığını e, tüm kapsamıyla anlayabilmemiz mümkün olacak. E, hızlı gelişen ve işleyen teknoloji, artan bilgi olanakları ve yüksek erişim hızı okuryazarlık konusunu ön plana çıkarmaktadır. Tabii ki geçmişten farklı olarak artık okuryazarlık, özellikle konumuz olan medya okuryazarlığı, gerek resmi gerekse özel şirket medyası karşısında bireyleri daha çok bilinçlendirmeye yönelik olarak düşünülmektedir. Bu anlamda medya okuryazarlığı özellikle eleştirel biçimiyle bağlılıklardan çok her türlü otoritenin gücünü sorgulamaya yönelik olarak biçimlenmektedir. Dolayısıyla okuryazarlık kavramı geleneksel anlam zemininden hızla kaymış ve yeni bir çerçevede algılanmaya başlanmıştır. Şimdi iletişim bir süreç olarak ele alındığında bir toplumsal etkileşim biçimidir. Bu etkileşim biçimi de belirli bir ortak kültürel bağlamı gerektirir ancak süre, süreç olarak iletişim söz konusu olduğunda söz edilen kültürel bağlamda daha çok bu süreçte etkili olan temel bazı iletişim öğeleri ön plana çıkmaktadır. Süreç olarak iletişim, iletilerin ya da mesajların aktarılması ile ilgilenir. Gönderici ve alıcının bu iletileri ya da mesajları nasıl kodladığı ya da bu kodları nasıl açtığı önemli hale gelir. İletişim kanallarının ve araçlarının nasıl kullanıldığı konu edilir. Etkili olunmasına ve iletilerin ya da mesajların doğru bir biçimde aktarılmasına dikkat edilir. İletişimin bağlamından bahsedelim. Yani e, iletişimin öğelerini hatırlarsanız oradaki e, çizimi, diyagramı, orada temel öğelerden bahsetmiştik. E, bütün bu alanda, yani iletişim alanında iletişimle ilgili araştırmaların, tartışmaların, düşüncelerin e, başlandığı tarihten itibaren pek çok böyle öğe ve bu öğeler arasında ilişkiyi içeren e, pek çok teori ve fikir ortaya atılmış. E, o gördüğünüz diyagram en temellerini ele alıyordu. Fakat tabii o diyagramda da iletişime dair bütün öğeleri vermek mümkün değildi. O ilk diyagramda gördüğünüz iletişim öğelerini, işte kaynak, kanal, aracı, mesaj, geri bildirim, e, gürültü gibi öğeleri kapsayan bir de iletişimin bağlamı vardır. İletişimin bağlamı tüm o öğelerin ilişkilerine, oradaki amaca, sürece etki eden özellikler içerir. Şimdi bu iletişimin bağlamı neymiş? Bunun üzerine biraz duracağız. Tabii ki özellikle dört çeşit bağlamdan temel olarak farklı sınıflandırmalar da söz konusu. Fakat dört temel çeşit bağlamdan bahsedebiliriz. Birincisi sosyal psikolojik bağlam, zamansal bağlam, kültürel bağlam, fiziksel bağlam.
Şimdi bunlar e, dört bağlam ama gördüğünüz gibi okların da ifade ettiği gibi bunların her birinin birbirleriyle nesi var? Bir etkileşimi söz konusu. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi medya okuryazarlığı ilkeleri arasında yer almaz? Medya iletileri özenle oluşturulur ve medya gerçeğin temsilini sunmaktadır. Medyanın dünyayı sergileyişi ve hedef kitlenin dünyayı algılayışı arasında bir bağ bulunmaktadır. Medya iletilerinin ekonomik ve sosyal, politik, tarihsel ve estetik boyutları bulunmaktadır. Medya iletileri ideolojilerden bağımsız olarak üretilir. Medya iletileri bireylerde sosyal algı oluşmasını sağlar. Neyi arıyorduk? Hangisi medya okuryazarlığı ilkeleri arasında yer almaz? Kolayca bulduğunuzu tahmin ediyorum. Doğru cevap medya iletileri ideolojilerden bağımsız olarak üretilir. Tam tersi geçerlidir. Hem medya kuruluşlarının yapısı, sahipliği ve işleyişi açısından medya yapıları belirli amaçlar taşıdıkları için, ticari amaçları siyasal yapıya bağlı olduğu için örneğin ideolojik yaklaşımları da mutlaka e, ürettikleri e, yapılar içerisinde, ürünler içerisinde kendini gösterecektir. Zaten medya dediğimiz yapıları çalıştıranlar, işletenler insanlardır. Bu insanlar belli kararlar vermek durumundadır. Bu haliyle bile doğal olarak zaten ideolojiden bağımsız bir medya e, yapılanması ve medya üretiminden söz edemeyiz. Çünkü insanlar kararlar verirler, kararlarını verirlerken de ideoloji, özellikle topluma yönelik e, bu kadar yaygın et, e, faaliyet yürüten medya yapıları bunda daha fazla ön plana çıkacaktır. O karar veren insanların da kendi ideolojilerinden bağımsız olarak e, üretim yapabilmeleri, karar verebilmeleri zaten birey olarak da mümkün değil. Bu alanda umarım e, kendinizi geliştirme yolunda e, daha fazla adım atarsanız bu da bir başlangıç olmuş olur ya da zaten bir başlangıç yaptıysanız size katkı sağlamış olur. İlginiz için teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.